Merhaba arkadaşlar. Benim bugün e, kedi, kedi çöplüğündeyiz. Kedi çöplüğü işte burası. Biliyorsunuzdur. İşte kedi çöplüğünde bugün bir şey yapmayacağız da burada karşılayayım dedim. Evet, merhaba. Benim arkadaşım ve küçük kardeşi var yanında. Arkadaşımın adı, merhaba. Merhaba, benim adım biliyor, bilmiyorsunuz, ilk defa geliyorum buraya. Ee, şöyle söyleyeyim, Ela. Bu da benim küçük kardeşim. Küçük kardeşim diye ismini kendisi söylemek ister, değil mi? Evet abla. Hadi arkadaşlar adını söyle. Benim adım Elif. Bakın Elif isimli ve kardeşi var. Bakın ikisi de çok seviyorlar bu, bu şekilde saç toplamayı. Evet, çok seviyoruz. Evet. Şimdi size bir şey göstereceğim. Pireti, yani gökkuşağı, Pireti gökkuşağı bugün yeni arkadaşlarıyla oynuyor. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuzdur. Sesi açtım biraz. Çok güzel bir köpek bence arkadaşlar. Ee, gökkuşağı sen burada mı oynayacaksın yoksa bizimle mi geleceksin? Yani bizimle gelecek. Topun burada kalsın istersen. Evet diyor arkadaşlar. Neyse hadi gel biz gidelim. Elif'ciğim bak yaramaz olma bak. Bak biz YouTube'da video çekiyoruz. Tüm herkes görmesin. Millet bizi izliyor ya. Millet dedim herkes. Şu an herkes izliyoruz. Bak yaramazlık yaparsan yani bize biz bize kötülük yapmıyoruz. E, Melis'e kötülük. Bengo yani ne diyeyim? Tokalar şekerine kötü davranmışsınız. Tamam ablacığım. Bana mı bir şey dediniz? Yok, bir şey demedik. Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni çağırdılar bizi. Evet arkadaşım çağırmışlar. Evet.
Şöyle bir sürü hediye geldi. Hepsi annenizden e, ve e, kuzenlerinizden geldi.
Tamam, çok merak ediyorum.
Merak edin zaten. Merak edin zaten. Ve gidin.
Efendim?
Yok bir şey.
İlk önce bundan açalım. Çok güzel. Beğendim. Oo, çok en istediğim kaplan şeyi ve çok güzel en iyi şey krem şeyler. Wow, çok güzel mayo ve şeyler. Bir takım. Çok teşekkürler. Oo, bakın bunlar da benim en istediğimden. Bakın bu çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Wow, ben heyecanlıyım. Durun. Hadi gel bakalım. Muit. Şunu şöyle çekemedik, duramadık bir türlü. Oldu. Açıyorum. Çok güzel. Hmm, bu mu daha güzel? Bu, bu daha güzel. Neyse, ben şu güzel olanı giydim. Bu çok güzel arkadaşlar bence de. Bakın bunlar e, kedi çöplüğünün üzerindeki karakterler şu an kedi çöplüğünde. Ama dünya adam burada olabilirdi. Bu da değilmiş. Eee Tokalar şeker Şekeri Hanım. İsterseniz biz bunu buraya koyalım. Size sonra verelim. Olur değil mi? Tamam. Sonra değil, şimdi versek iyi olacak.
Şuraya koyduk. Gerçekten de tişörtün ve yani takımlı çok güzel olmuş. Muhteşem. Teşekkürler. Sen yeni köpek almıştın. Bu mu? Evet. Bir de yeni yatak almıştım. Onu görmedim ama. Hmm, tamam. Gel de bak. Arkadaşlar sonra arkadaşımı Cadılar Günü var. Oranın bir kafesi varmış galiba ya da restoran. İşte yemek yeme yeri. İşte oraya götüreceğim. Orayı, orayı bilmiyor. Yok, değil mi? Neyse başlayalım arkadaşlar. Wow! Bu ne kadar da çok tatlı. Çok güzelmiş. Neyse. Köpeğin de gitmek ister mi o kafeye? Tabii ki de ister. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir şey bakıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle kıyafetlerime de bakabilirsiniz. Çantanın içinde çanta. <laughs> Komik olmuş. Tamam, evet. Neyse ben bir tuvalete götüreyim kardeşim, tuvaleti varsa. Benim yok abla, sen de git. Tamam. Neyse tuvalette varmış ya en azından. İlk defa tuvalet görüyoruz sanki. Alıyoruz, siliyoruz, atıyoruz. Sonra sıkıyoruz, çekiyoruz. Neyse ben elimi yıkayayım. Alıyoruz, sürüyoruz. Ee, aman ilk önce elimizi yıkamak söylüyor yapmam değil. Neyse yıkıyoruz, kapatıyoruz. Sonra şöyle alıyoruz, kuruluyoruz. Sonra dur ben, ben yapmayacaktım. Neyse ben telefonuma bakayım.
Teyzem arıyor, teyzem. Bak teyzemiz arıyor. Teyzem, canım melek teyzem, ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Birazdan gideceğimiz yeri bilmiyor olabilirsiniz. Bilmiyorsunuz da haber vermiş oluyoruz. Bir dakika, yanlış yere bastım. Şimdi hazırsanız videonun güzel yerlerine başlayalım.